Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geldim yine uğurlu evimdeyim. Uzi'mi de buldum. Oy, buraya da adamlar atladı. Ama galiba çatıya atladılar. Çatıda silah yok ki. Boşuna oraya atladınız. Atladı mı? Atladı gibi, aynen atladı. İçeri girmiş. Kaçma kaçma, gel buraya. Vallahi bak yakalarsam fena yaparım seni. Kaçma kız. Gel buraya. Bak. Allah, adam bizi fena yapıyordu. Vallahi yeleğimiz yoktu. Silah bulmuş. Bir arkadaşı daha var. Ben şu kitimi basayım, sana da oynayacağım. Hiç merak etme. Bak bak, hiç ses vermeden pusuyor. Bu nereye gitti? Ana. Seni arkadaşın kurtarabilir mi sanıyorsun? Şunu at. Sana da geleceğim şimdi. Adam var ya, ölümüne merdiven tutuyor. Hiç ses vermeden sanki onun orada olduğunu bilmiyormuşum gibi. Bak bak. Fake'i hemen yedin. Hemen fake'i yedin. Bir de körüm var. İster misin kör olmak? Al bakayım şunu. Bence istersin. Olmuş mudur? Ana, adam nereye gitti? Diyecektim. Selamun aleyküm. O kadar pusmana değdi mi yani şimdi? Karşı tarafta adam var mı yok mu bilmiyorum. Bir molotof salladım. O tarafa doğru oynayacağım. Bu tarafta hiç adam yok çünkü. Gemiden de hiç ses gelmiyor. Ne alaka? Aa, gördüm. Gördüm sizi. Ama bak. Güzel yediniz. Bir de bayılsaydı biriniz çok güzel olacaktı. Oraya direkt gitsem. Ya da dur, ilk başta bir darlayayım o tarafa. Ondan sonra oynarız. Şöyle bir molotofum var. Okunmuş molotof. Alır mısınız? Bir tane daha var. Bismillah diyorum. Al bakayım şunu da. Sonra geliyorum size. Oy! Adam yandı. Boşuna demiyorum okunmuş diye. Bir tane daha arkadaşı vardı. Kurtarıyor galiba. Ne yapıyorsunuz? Bak bak bak. Hayırlı iptaller. İptal mi açıyordunuz? Rahatsız mı ettim? Adamlara bak. Durmuş orada. Şu AK'den scope'u çıkar. AK'yi biliyorsunuz ki no scope'suz oynuyorum. Şuraya bir çıkabilirsem çok güzel olur. Ön tarafta adamlar. Gördüm. Gördüm ama seni şuradan daha rahat vururum gibi. Duydu mu beni? Duymamış. Seni aldım. Bir arkadaşı daha var. Ama buradan vuramam herhalde. Tamam. Geldim sana da. Bak o bana geliyor. Allah hayır.
Tamam, aldım onu da. Kaçın kaçın kaçın. Adamlar geliyor. Kaç kaç, kitim de yok zaten. Allah. Tamam, sıkıntı yok. Geçtim. Vallahi geçtim. Burada bir canımı toparlamam lazım. Kit bunda da yok. O zaman sargı. Geliyor galiba adamlar. Neyse ben şurada canımı döneyim. Ölü taklidi yapayım. Adamlar ön tarafa geçmiş. Oraya atamıyorum. Bir adam var bu tarafta. Gördüm. Gördüm seni. Al bakayım sen şu molotofu. Bir de bombam var. Biliyorum senin orada olduğunu. Çık oradan. Al bakayım şunu da. Nasıl ya? Onun sekmesi lazımdı. Benim şu karşıya geçmem lazım. Adam buraya bomba atıyor. Ama koy artık. Tamam. Geçtim. Gayet güzel yerdeyim. Gördüm adamı da. Sen bir bayıl kardeşim. Selamünaleyküm, aleykümselam. Önde bir tane daha var. Bir siz fake atsam çıkar mısınız beyefendi oradan? Yok, yemedi. Akıllı. Akıllı bıdık. Seni gördüm. Molotof atıyor. Buradan çıkmam lazım. Bomba atabilir. Kardeşim. Bak. Arkadaşını bitiriyorum o zaman. Bu senin arkadaşın değil mi? Bak bak bak. Durmuş burada arkadaşını bekliyor. Kurtarsın beni diye. O da geliyor. Solda duydum. Durdu mu orada? Allah, hayır hayır. Adam benim taktiğimle çıkmış oraya. Ah be. Kendi taktiğime öldüm. Nereye attı bize? Tokiler. Oy, Tokilerde bayağıdır fightlamamıştık arkadaşlar. Aa, School'da kimse yok gibi. Aa, alttan biri koşuyor. Bot herhalde ama o. Büyük ihtimalle bot. Çatıda da bir adam var. Toki çatıda adam var. Toki'nin sultanı geldi. Sahibi geldi. Botçum bir saniye. Bir sıkmazsan çok sevineceğim bak. Tamam. Onu aldık. Oo, bu evde de adam var. Karşıdaki bu eve geçmiş olamaz herhalde hemen. Vallahi üst katta. Benim şu yukarıdakini oynamam lazım. Adam pustu ama. Burada mı? Bir üst katta mı anlamadım. Burada ya. Sol odada sanırım o. Yok, burada da yok. Alt kattan geliyor ses ama değişik. Allah! Ya hain insan. Toki'nin sahibi geldi diyorum. Niye pusuyorsun? Adamın loot'a bak. M4, M4 her şey var vallahi. Aldım M4'ümü de. Karşı tarafa adamlar geldi sanırım. Karıştı o taraf. At şunları. Karşıya oynayacağım ama Aha baygın. Seni ben bir alayım. Hayır hayır. Diğer taraftan bakarsam görebilirim diye düşünüyorum. Onu benim çekmem lazım. Beleşkil. Beleşkildir. Bu eve de biri geldi. Oy vallahi karıştı. Benim karşı tarafa oynamam lazım ama. Rakibe asla arkanı dönme kardeşim. Bu PUBG'nin birinci kuralıdır. Ben sana söyleyeyim. Şu 4x'i al. Diğer tarafa adamlar geldi. Burada ortalık karıştı. En sevdiğim. Uzun süredir Toki Fight'i geçmiyordu. Gördüm adamı. Al bakayım Alesta bombası. Fight diyorlar da beni o tarafa geçirirler mi? Böyle bir tane daha bir bomba atayım. Vallahi kaç kişiler anlamadım. Bombalar patlıyor. Ben atlayacağım arkadaşlar. Onlar beni duymazlar. Duymadılar. Vallahi duymadılar. Geldim. Geldim. İşte şimdi korkabilirsiniz. Çatıdalar. Allah, adam merdiven tutuyormuş. Bak. Bak bak, hain insana bak. Bunlar 3'ten fazla mı? Allah. Kardeşim ama bak. Bak bak bak. Göster. Bir daha göster. Ben de aynısını yaparım. Hiç sıkıntı yok benlik. Aşağı atladı biri. Bak bak bak. Tamam o gitti. Seni bir çekeyim. Başka? Bir tane daha geliyor. Yelek almam lazım, geldi. Gel kardeşim. Ama yedim biraz. Adam atladı. Atladı mı atlamamış. Gördüm. Oy bayağı yedi. Ortalık karıştı burada. Ne oluyor? Tamam onu da aldım. Hayır hayır sıkma sıkma. Allah. Onu da aldım. Gelme. Gelme. Bir kitimi döneyim, gelme. Ne oluyor? Ortalık karıştı burada. Ne yaptım? Kaç kişi aldım ben de bilmiyorum. Ortalık çok fena karıştı burada. Bir araba daha geldi. Tamam. O gitti. Sen nereye? Ay, oynayacağım. Hop. Allah, yere yatmış adama bak. Onu da aldım. Ne oluyor? Ne oluyor? Hala adam var. Bitmedi hala. Yukarıda bombalıyorlar. Bana mı atıyor bombaları? Atladı. Biri atladı. Yok, atlamadı mı? Yukarıdalar hala.
Çatıdalar. Çatıya şöyle bir bomba atsam gider mi? O gitmez gibi. Geç şuradan. Bak nasıl geçmiyor ya. Şaka gibi. Kendi hatamı ölmek istemiyorum şu an. Hala yelek bulamadım. Yelek yok adamlarda. Yok. Ah tamam buldum. Vallahi buldum. Biri aşağı mı atladı? Biri aşağı atladı. Duydum. Karşıda. Tamam. Ben şöyle bir çekeyim. Diğeri de atladı. Arada. Duydum. Oy işte bu kadar ya. Vallahi var ya. Silahım alev aldı arkadaşlar. Var mı bir alev gizleyici falan? Vallahi silahım alev aldı. Öyle bir temizledik ki burayı. Uzun süredir böyle fight geçirmemiştim Tokilerde. Özlemişim. Bu mod geldiğinden beri gerçekten Tokilerde böyle fight geçirmemiştim. Efsaneydi ya. Nasıl temizledim ama? Şu 6x'imi alayım. 6x'im önemli. Vallahi burası temiz. Temizledim. Bal dök yala oldu burası. Ben artık giderim. Allah'a emanet diğer adamları bulmaya. Siz de o sırada beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hatta paramız var. Paramız var. Gidelim direkt fişek almaya. Rozhok'tan alırız diye düşünüyorum. Orada market var. Alanın ortasına geldim. Burada sallayacağım fişeğimi ama ön tarafta adamlar sıkıyor. Gözükmüyor ama buradan. Çok ağaç var. O zaman fişeği gönderelim gitsin. Fişeğimiz gelsin, o adamları oynarız hemen. Ya bu adam nereden sıkıyor ya? Vallahi göremiyorum. Aha gördüm. Vallahi gördüm. Kardeşim sen bir bayıl. Ben hemen oraya oynarım. Fişeğim gelene kadar sizi de alırım diyecektim. Aşağı düştüm. Olsun. Sıkıntı yok. Neredesiniz? Bunu niye atmıyor? At bunu, sağdan da bir adam sıkıyor. At artık şunu. He? Baygın orada hala. Gördüm. Bunun arkadaşı nerede? Seni bir çekeyim de. Ben fişeğimi aldıktan sonra oynayacağım arkadaşlar buraya. Çünkü fişeğim gelmiştir artık. Bu adam da buradan gözükmüyor zaten. Açıkta kaldım. Fişeğimi almam daha mantıklı. Halı. Halı sesi var diyecektim gördüm. Hayır hayır hayır. Çok yanlış yerde kaldım şu an. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Siz şimdiden beğenileri atmayı unutmayın. Bu adamları alırsam herkes bir beğeni atıyor. Gördüm. Alamazsam zaten video biter. Göster bir daha kafanı.
Göstermeyecek herhalde bu. Benim sol ağaca geçmem lazım. Sıkma. Sıkma. Tamam. Ay, hayır, hayır. Solda da bir adam var. Allah, molotof yanını görür Allah. Tamam, aldım onu. Hayır hayır. Sakin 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 ol. Tamam, onu da aldım. Biri daha var. Bak gelme, bir kit basayım. Gelmezsen çok mutlu olurum. Gerçekten bir yaşama şansı verebilirim sana. Bak gelme dedim. Gelme dedim sana. Bir adam daha var. Oy, ne yaptım burada? Vallahi var ya. O ne biçim bir 1 vs 3'tü. Bu adam onlardan değil ama. Gördüm. Tamam. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Efsane bir 1 vs 3 attım ya. Ben diyorum arkadaşlar, bu oyunun kitabını yazdım ama okumadılar. Okumadılar. Ne verdi? MG. MG'mi alırım artık. MG'yi de zaten keskin gibi oynadığımız için hiç sıkıntı yok. 6x'imi de alayım. Alayım, başka bir adam gelecek şimdi. Mermiyi içeride değiştiririz. Bir an dedim ki gidiyorum. Gerçekten gidiyorum dedim. Ama adam gördüm. Uy. Hayır. Sakin ol. Aşağı düştüm. Nereden sıkıyor? Ben o baygını bitireceğim. Al, bitirdim işte. Sen de göster. Gösteriyordun ya daha demin. Bak şimdi göstermiyor. Benim bugün eller yanıyor arkadaşlar. Dedim bak, silahım alev aldı artık. Alev aldı yani. Durdurulamıyorum. Araba. Araba geldi. Durdu mu? Durdu. Nereye gidiyorsun? Öndeki eve giriyor. Al bakayım. Tam geliş yoluna olmadı. Ha, girdi. Ana. Önde geliyor sesi. Yok, orada değil mi? Aa, orada orada. Gördüm. Al bakayım şu molotofu. Geliyorum artık. Oy. Demek ki bombadan bayağı hasar aldı. Kardeşim Allah yakmasın. Benim bugün eller yanıyor. Seni de molotofumla yaktım o yüzden. Ne varmış? Çok da bir şey yokmuş. Başka adam? Sağ tarafta şu öldürdüğümün kankası vardı bir tane ama hiç göstermiyorlar. Alanı verdi ama çok ortaya verdi. Kimse de gözükmüyor ki. Çok ağaç var. Kimseyi göremedim. Portalla gitsem belli ederim yerimi. Bence sağdan sağdan gitmem daha mantıklı. En mantıklı. Hayır hayır. Püh sana. Püh.
Ya sinirim bozuldu ya. Adama bakar mısın? Sinirim bozuldu. Allah'ım. 2 saat burada durmuş. Ben de adam arıyorum. Tabii gözükmez adamlar. Adam burada bekliyormuş çünkü. Yani pusucu desem bu nasıl bir pusmak? Pusmayı beceremeyen pusucu. Becermiş gerçi, vurdu beni. Garibim ya. Bu oyunun sonu bu değildi arkadaşlar. Efsane bir maçtı. Hain bir pusuya gittik. Sağlık olsun. 26 kill 3917 hasarımız var. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.